Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün atlıyoruz Toki'ye Sasuke ile birlikte. Hoş geldin Sasuke.
Hoş buldum Naruto.
Arkadaşlar 25 ekip geliyor. Buradan hemen silah alalım.
He, 31 yalan ya söylüyorum.
Lan oğlum silah niye almıyorsun ya? Uy, havada da vurmazsın ben Naruto. Adamın üstüne atladık. Dur artık, sal beni adam.
Hadi aa Naruto gel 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 gel.
Ne?
Gel bunları sen halledersin.
DP buldum, yeter bunlar bana. Gel.
Hadi yok.
Gel. Arkadaşlar bu maç çok durmadan oynayacağız. Yani fırraş atarak.
Aa
Oğlum eğimim kaydı lan. Oha! Lan!
lan sizin Allah belanızı versin.
Oha! Gel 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 gel.
Bu da o kadar değil yani.
Oğlum ses yoktu lan. Arkadaşını bitirdik, adam hala göstermiyor.
Lan arkadaşını bitirdik daha.
Kit var mı?
Yok.
Yetişemezler.
Alırsın lan.
Tam yetişemedi.
Lan DB'si var alırsın.
Bir dakika canım bir.
Hadi. Tamam böyle.
Tamam.
Oynuyorsun Naruto ya.
Git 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 lazım, git.
Aha başka takım başka takım.
Patlatamıyorum ki.
Dur bir tanesini bayıyorum. Baydım bir. Canını bas.
Helal, gel. Canım full.
Yanlış yerden oynuyoruz da hadi bakalım.
Buggy de geldi. Buz attım.
Tamam alttakileri önce alırız, sıfır sıkıntı.
Tamam. Buggy geçerse vuracağım.
Tamam gel gel.
Bir dakika.
Vur. Çok iyi. Al.
Tamam.
Gel.
Girdim.
Mermiyi değiştirelim. Burada da şey var.
Dışarıdan giriyorum. Sasuke balkondan giriyorum.
Tam oradan zaten çatıya kadar gidersin. Ben de şunu bir basayım. Hadi.
Bir dakika gelme.
Bir tane daha at.
Tamam. 2 saniye, 2 saniye, dur dur git.
Dur sana atayım ben. Tamam ben oradan çıkayım o zaman.
Tamam çık sen. Tamam 2 baygın giriyorum.
Helal.
Bir dakika.
Mermi değiştir. Tamam.
Tamam son bir.
Son bir.
Tamam. Yatın lan aşağı oğlum.
Bunlar dönün lan köyünüze.
Harbiden dön ya. Öyle pusu olmaz lan. Geldi bot geldi.
Bu oyuncular.
Aa oyuncular. Gel bakayım.
Lan bakayım. Aha oyuncu vallahi.
Kaç kişi?
İki en az.
Onu ben de duydum.
Fazla iyi oynamıyorlar.
Tamam. <laughs> Ne yapıyor lan bu? Diğeri nerede?
Aa öldüm ben.
Oğlum ne yapıyor lan bunlar?
Harbiden Sasuke bunlar ne yapıyor?
Naruto bir şey göstereyim mi sana?
Ne?
Şöyle yürürsen görmüyorlar seni.
Ha, o yüzden mi böyle yürüyorlar?
Ha, kedi kedi bunlar, sen ne sandın?
Ha, kedi, anladım.
<laughs>
Oğlum baştan söylesene. Böyle ha? Böyle yürüyünce görmüyorlar.
Ha. Aha adam.
Ha nerede?
Bot bot.
Sasuke bize bir araç bul, furraş atalım.
Tamam, bot var bu arada.
Tamam ben de o.
Aa, M7'yi alır mı almayacaksın?
Ne al al.
Çünkü Uzi'm var. Uzi'yi attım ben.
Ben Thompson oynayacağım ya. Thompson efsane.
I need a weapon.
Lazer var mı?
Lazer var bir tane.
Kullanıyor musun?
Kullanıyorum. Sasuke.
Ne?
Adam geldi. Ya sen bir araç bul bize, bot bu ya galiba.
Adam. Tamam vur hemen. Geç hemen gel. Go go. Aa bir tane, oha.
Bir tane daha mı?
Lan adamların tüm botu bize geldi.
Ha arkadaşlar biz burayı temizlediğimiz için hızlıca bütün botlar bize kaldı. Çok iyi.
<laughs> Gördün naruto. Bak arkadaşlar görüyor musun? Naruto botlarla KD kasıyor.
Hadi la. Oğlum bir tane daha geldi.
<laughs> Doğuyor doğuyor.
Niye bu kadar Aha. Hadi hadi bir araç bul. Hile olabilir.
Niye?
Çünkü herkes var ama böyle araçlar var.
Ha araç yok mu?
Yok araçlar var ama adam yok.
Ha.
Abi solda araç.
Aha sol.
Aa.
Aldın mı?
Aldım da. Hayır.
Lan aşağı.
Buzat buzat. Belki şu araçla şey yap.
Git basacağım.
Dur ben aracı patlatacağım.
Ha?
Ne oldu?
Değilmiş tamam.
Arkadaşlar ne olur ne olmaz araç patlattık. Çünkü biliyorsunuz ne kadar şey olduklarını.
Tehlikeli.
Ve yasak.
Aha araç.
Hani? Tamam tamam tamam.
Vur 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 vur. Vur.
Tamam dur dur dur.
Çok vurdum.
Hani? Nerede?
Kaçtılar kaçtılar.
Gel araca.
Canım az bir kere basayım. Bırak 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 bırak.
Bas.
Bir kili. Hadi gerek yok.
Seninki de boş ver.
Ha tepedeler.
Tam durmuşlar.
Yatmış gördün mü?
Ubi. Abi kaç kaç.
Dur lan oğlum, niye? Önüme niye buz atıyorsun ya?
Oğlum şey sandım, aracı bugu sandım yemin ederim.
<laughs> O adam kim düşür Sasuke, ben mi?
Hangisini?
Gel be, araçtan atlayarak düşmüş.
Ha? Buraya mı?
Kardeşim yeter, gelme be. Yeter. Vallahi istemiyorum.
Sal bizi ya. Sal be kardeş.
Hadi let's go. Son 9 kişi Sasuke.
Go go go.
Sasuke full rush, hiç durma bak.
9'unda alsak kaç olur?
Sende kaç kere var?
Bende 2.
31 olur.
9'unda mı alsak?
Evet.
Aa. Kastı. Aa!
Kastı mı? Hani?
Şeyde. Vur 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 sağda sağda.
Nerede? Ne?
Sağ sağ.
Ne yapıyorsun be kardeşim? Çık çık çık. Sağ tepeye çık, tepeye. Tepeye çık.
Bayacağım mı? Bay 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 bir tane bay.
Sen dal. Sasuke.
Oğlum daha da güzel sprey at.
Dur dur, bak bak dur.
He?
Dur, nerede o?
Gel gel gel.
Dur bir.
Gel gel naruto.
Dur. 7-1. Aa arkadaş şerif şeyi. Bence şerif şeyini de alalım. Ne diyorsun?
Nerede? Hangi taraf?
Dur. Dur dur. Köprü tarafında. Gördün mü? Gör.
Tamam oraya gideyim.
Bence önce şerif şeyi, sonra bu ikisini alırız zaten.
Tamam tamam alırız.
Bir ay bak kötü oldu.
Benzin.
Bir AVM vursam ne güzel olur da. Araç geliyor ha. Burada falan atmışlar alan dışı mallar.
Watch out!
Aynen biraz burada bak bakayım.
Neredeler?
Oğlum bunlar bizi mi kandırdı lan yoksa? Araç geldi, gördüm.
Aha şeyde şeyde. Kaya kaya. Lan dur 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 dur. Lan niye öyle oldu?
Uy. Tam hiç durma, hiç durma, git.
Buggy buga girdi ya.
Buggy oğlum, ismi zaten Buggy. Anladın? Anladın? Ne ay oğlum? Demin sıkanlar hala burada mı? Bir bakayım.
Tabi tabi.
Ha aşağıda aşağıda aşağıda.
Watch out!
İn in in, demin savaşıyorduk ya, oradalar.
Aynı yerde mi?
Bak yok, sola doğru.
Vur bir tane.
Ne? Sola doğru çıkıyordu, buggy ile gidiyorlardı.
Vur bir tane gidelim. Ha buggy ile mi?
Aynen. Bak gördün?
Watch out! Göremedim onu.
Şurada gidiyor. Bas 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 bas, evin arkasından gidiyordu.
Bas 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 bas.
Nerede?
Nereye gitti ya bu?
Bence drop'a gitmiş.
Sola gitsene aynen. Sola git, belki drop'a gitmiştir.
Aha.
Aha. Lan niye böyle yapıyorsun?
Aldım aldım. Birisinin canı bir zaten.
Tamam can basıyorum.
Birisi sağda. Tam öbürünün sağda. Helal.
Uy tam dur.
Ah. AVM'den dolayı az kalsın gidiyor ki.
Sasuke ne abime, sen nerede duruyorsun?
Oğlum ne yapayım çarptık? Çarpıştık.
Dur sis atacağım.
Çarpıştık yoksa ben mal mıyım vurayım?
Sen çarpışmadın, sen çarptın. <laughs>
Var ya AVM'den dolayı gidiyorduk nasıl?
Sasuke abi. Abi sakin ol abi, temizledim. Abi dur dur.
Oynuyorsun lan. Benden uzak dur, bomba atabilirler buraya.
Abi bomba bu saatten sonra işlemez abi.
Ha, araç patladı.
Patlat. Araca ne oluyor lan araca?
Patladı patladı diyorum.
Hoş. Lan patlamıyor.
<laughs> Çıldır Naruto. Aha.
Ne oldu?
Aha burada.
Aa var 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 var.
Patlat.
Kapat kapat. Lan dur. Sen kapattın mı?
Kapat orasını kapat. Yo bir tane attım da. Yani. Bunu kapattım yemin ederim. Kendisine bomba attı galiba ya başkası atmış. <laughs> Bunu çıkartmayak buradan bu arada.
Tamam tamam dur. 7-1.
Aha bu bunun içinde vallahi.
Tam Sasuke gel bunu bir alalım arkadaşına. Sasuke.
Bomba çekti.
Bombam çekti şey mi, inşallah kendini vurmaz da.
Aha buraya attı. Buraya attı.
Watch out!
Bu düştü.
Ha şey de attı molotof. Kendisine attı molotofu.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ya.
Allah'ım malı.
Sasuke.
Ne?
Canıma bak, yelek yok.
Tamam canını bas, yelek atarım ben sana.
Tamam dön. Dur vurma. Dönüyorum sana. Dur dur.
Bomba attı bomba. <laughs> Naruto.
Ay adam kör etti bizi ya.
Var ya.
Ben kör, adam benden kör ya.
Abi bu nedir ya?
3800 hasar Sasuke.
Çok iyi çok iyi.
Arkadaşlar hadi söyle. Konuş.
Arkadaşlar benim de kanalıma gidebilirsiniz. Abone olup like atabilirsiniz. Yorumlarda, açıklamalarda her yerde var. 10.000 like da gelirse çok sevinirim. Bir like tıklarsanız. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bay bay.
Like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.